Karalı Retro. Adem Güray ile Nerden Nereye sunar.
Cümleden selamünaleyküm kıymetli dostlar, sevgili arkadaşlar. Evet, bu yayınımı da İtalya'nın en ama en önemli şehirlerinden biri olan Verona'dan yapıyorum. Verona tarihine baktığımızda üç bin yıllık bir tarihi olduğu söyleniyor. Bu üç bin yıllık tarihinin o kadar köklü temelleri var, o kadar köklü temelleri var ki sevgili arkadaşlar. Bu arada da sizler için hazırladığım şeye bakıyorum. E, tarihçesine. En enteresan gelenini söyleyeceğim size. üç bin yıllık tarihinde milattan sonra on ikinci yüzyıllarda Scaliger ailesi yönetiyor. Yani öyle bir şehir düşünün ki sadece bir aileye ait. O aile hani bizdeki gibi beylik, e, efendime söyleyeyim, e, obalık gibi düşünebilirsiniz. Ama burayı Verona'yı Verona yapan, şimdi arkamda size göstereceğim döndükten sonra, e, açık hava opera binası. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir insan bir şeyi isterse, azim ederse, gayret ederse ben inanıyorum ki başarmayacağı bir şey yok. Şu arkamda gördüğünüz yapı sevgili arkadaşlar yaklaşık dokuz yüz yıllık bir bina. Şu anda belediye binası olarak kullanılıyor. Tabii kültürel maksatlı olduğu için. Ve şimdi arkamı tam döndüğümde, evet, burada Verona'yı Verona yapan açık hava opera arenası. Arkadaşlar burası milattan sonra otuz yılında inşa ediliyor. Evet, yanlış duymadınız. Milattan sonra otuz yılında inşa ediliyor. Peki buranın sadece meşhur yanı bu mu? Bizi ne ilgilendirir? Burası bir turistik ştat. Evet, öyle düşünebilirsiniz. Doğru. Ee, turizmle ön plana çıkıyor. Burası da şarapla dünya mirasına giriyor. Benim için en önemli olan kısmını söyleyeceğim size. Bir önceki videomda demiştim ki San Zenzo, San Zeno di Montagna'da yapmış olduğum çekimde de ifade etmiştim. Burası üzüm bağlarıyla meşhur. Tabii üzüm bağlarının meşhur olduğu yerde ne olmuş olur? Ee, şarap da olur. Sirke de olur. Burası arkadaşlar tarım endüstriyeliyle nam salmış bir şehir. İşte ne söylemiştik? Hani demiştik ya, bir taraf narenciye üzüm bağlarını geliştiriyor. Orası üzümle gelişirken hemen çok yakınında olan Verona şehri de endüstriyel zirai ada araçları geliştiriyor. Üzüm bağlarında kullanabilecekleri ekipmanları ki bunlar on dördüncü yüzyılda başlıyor. Yani şöyle bir baktığınız zaman gerçekten insanın imrenmemesi imkansız. Ve en önemlisi üzümü o kadar farklı şekilde sıkıyorlar ki arkadaşlar. İnanın zamanım olsa da gitsem, zamanım yok maalesef. Zamanım olsa üzümü sıkılan şu anda e, müze olmuş bir yığın ekipmanları var. Yani demek ki bir şeyi geliştirmek için ben geliştirdim olmuyor. Ben buradan size neyin mesajını vermek istiyorum? Maalesef bu beni çok rahatsız ettiği için bu konuya değinmek istiyorum. İnsan, bizde de zenginler var. Bizde de kendisini geliştirmek isteyenler var. Kademe kademe. Küçük esnaflıktan bir tık büyümüşse hemen arabasını yeniliyor. Eğer buna rağmen bir fabrika falan geliştirmişse daha lüks konutlara, daha lüks araçlara sahip olmak istiyor. Vurgu yaptığım yerlere lütfen iyi dikkat edin. Çok çok daha böyle holding düzeyinde falan bir şey yapmışsa özel helikopter alıyor, özel uçak alıyor, şu alıyor, bu alıyor.
Benim ısrarla size söylemek istediğim tek şey şu. Elinize geçen yatırımın ne kadar kıymetli ve önemli olduğunu, o yatırım aracı olan paranın herkese aynı şekilde gelmediğini, demek ki size nasip olmuş, sizin elinize o kadar rakam geçmiş, onu lütfen ama lütfen elli sene, yüz sene sonrayı hesaplayarak kullanın. Elbette arabaya ihtiyacınız yok mu? Tabii ki var. Elbette ki ferah ve refah içerisinde yaşayabileceğiniz konuta ihtiyacınız yok mu? Tabii ki ona da var. Ama sizin bir Porsche'ye, bir Ferrari'ye ihtiyacınız yok. Maserati, Ferrari, Lamborghini. Tabii fakir adam dili dönmez Lamborghini'ye. <laughs> Biraz da kendimden dalga geçeyim. İki gündür İtalya sokaklarındayım. Size yeminle söyleyebilirim ki bu topraklarda doğup büyümüş olan, bakın tekrar söylüyorum, Ferrari, Maserati, Lamborghini belki üç defa denk geldi, belki dört defa denk geldi. Gerisini anladınız değil mi arkadaşlar? Ben anladığınıza inanıyorum. Evet, sizinle paylaşacağım daha çok şeyler var. Bunu da bu şekilde sizinle paylaşmış oldum. Fakat burada vermek istediğim mesajın net kısmını anlatmak istiyorum. Ali, Ahmet, Mehmet şunu yaptı, ben de yaparım. Hayır. Bu politikamızın, bu düşüncemizin yanlış olduğuna artık inanalım. Ahmet, Mehmet şunu yaptı, ben de onun yaptığı işi nasıl geliştirebilirim? Nasıl teknik ekipmanlarını üretebilirim? Ona kafa yoralım. Çevremde olanlardan söyleyeceğim. Restorantı var. E benim restoran ben daha iyi yaparım. Aşçılık yaptın mı? Yok. Misal. Efendim filancı hayvancılığa başlıyor. E ben de yaparım ya. İki koyun, üç tane dana alır yaparım. Ya tabii ki yaparsın. Ama hep hep birlikte aynı işe dalmaktansa o işi geliştirmenin, o işi daha hızlı, daha az maliyetle yapılabilecek ekipmanları geliştirmek niye aklımıza gelmiyor? Aklımıza gelenlerin de işte hani demin sitem ettim ya, parayı görünce ne yaptıklarını. Benim, ben Karadenizliyim arkadaşlar. Fındık bölgesinde yaşıyorum. Evvelden tanıdığım bir fındık patozu üreticisi vardı. Çok güzel, harika. Adam gayret etti, bir seviyeye getirdi. Dört tane oğlu var.
İşleri demek ki güzel olsa ki her birinin altında son model araç var. Tamam, iyi güzel. Bugünkü rakamla söyleyeceğim. Bu bir eleştiridir. Hani eleştiri değildir demeyeceğim. Bu bir eleştiridir. Dört tane oğlunun binmiş olduğu lüks aracın piyasa değeri yirmi milyon olarak kabul ediyorum. yirmi milyon lira ile evet zengin alabilmiş, parası var, imalathanesi var, fındık patozu üretiyor. Hepsini kabul ediyorum. Ama yirmi milyonluk bir yatırım yapılmış olsa fena mı olur? Veya ikişer milyonluk araca binseler sekiz milyon yapar. Geriye kalan on iki milyon lira ile çok ciddi yatırımlar yapılabilir mi? Yapılabilir. Fındık patozunun üretiminin haricinde daha farklı ekipmanlarda üretilebilir mi? Üretilebilir. Ne yapmak lazım? Kafa yormak lazım. Söyleyeceklerim bu kadar sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Nereden nereye kanalıma destek olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İnşallah sizlerle de bir gün herhangi bir şehirde bir araya gelir, görüşür, hasbihal ederim. Bu da hayallerimin arasında var. Onun için paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Sizleri bizleri yoktan var eden Allah'a emanet ediyorum. Cenab-ı Allah sizlerin zihnini, fikrini, aklını o kadar geliştirsin ki, bu duayı gençlere yapıyorum ama yaşlılar bana alınmasın. Yaşlılar derken benim yaş ve üstünü kastediyorum. Yaşlılar bana alınmasın. Gençlere çok ihtiyacımız var. Gençleri destekleyelim. Gençleri özentiden kopardık mı bu iş oluyor. Bakın bu kadar kolay. Tekrar altını çizerek söylüyorum sevgili arkadaşlar. Ve gençler. Yetişkin biz ebeveynler olarak gençlerimizi özentiden arındırırsak, siz gençler özentiden ne kadar uzak kalırsanız Allah'ın adıyla yeminle söylüyorum ki siz o kadar ama o kadar ileriye gidersiniz. Hoş kalın, hoşça kalın.